bir ve yirmi Cumhuriyetçi dayı. Allah kesin izlenir.
Allah'ın izniyle her şey daha güzel. Ben o kelimeyi de kullanmak istemiyorum. Her şey daha güzel olacak diyor ya. Zaten Allah'ın izniyle ya.
Ekrem İmamoğlu kullandı diye mi kullanmak istemiyor?
Hayır.
Kullanmasın ya. Onun da kullandığını ben istemiyorum. Her şey daha iyi güzel olacak.
O da çalıntı bir laf. O da çalıntı bir laf.
Vallahi ne çalıntı bir laf. Nereden de çalıntı?
Ya amcacığım bak.
Söyle. Ç- çalıntıyı da sen o zaman sen ajan mısın sen ya?
Ben
Nereden çalmış?
Acan.
İzah et.
Şimdi gelmiş geçmişlerin içerisinde en iyi çalışan kim?
Ekrem İmamoğlu, efendime söyleyeyim.
Ne yapmış lan, ne yaptı Ekrem İmamoğlu Allah aşkına ne yaptı? Ya ne yaptı, ne yaptı?
Mansur Yavaş ne yapmış? Gözleri görmüyor mu?
Ne yaptı? Sen söyle ne yapmış ya?
Ne gözleri görmüyor? Allah Allah.
Bu C H P'nin eseri var mı? Hiç görmedim. Gelmiş hep yıkmışlar, gitmişler.
Sizin kafanız kirlenmiş.
Bu adam neler yaptı ya memleket? Nemkör insanlar ya. Adam neler yaptı?
<laughs>
Çocuğun elinde beş milyonluk telefon var. Her evde elli milyonluk telefon var.
Ya olacak tabii, teknolojiden faydalanacak tabii. Ne olacak?
Kim var?
Olmayacak mı? Ne?
Ya bırak yalan dalavere.
Lan o bakın sen kaç yaşındasın? Bir o ben de altmış sekiz yaşındayım da sen şu, şu kafana koymuyorsun.
Ya altmış beş yaşındayım. Ha?
Gözlerin görmüyor ama. on bir tane huzur maaş alan bir bürokrat gelmiş gelmiş tarihte.
Yanlış konuşma. Ne? Alacak abi.
Nereden alacak?
Alacak.
Niye alacak? Hak ediyor mu?
Ne alacak? Adam çalışıyor. Ne alacak?
Nerede çalışıyor?
Türkiye yönetiyor. Ne demek ya?
Nereye yönetiyor lan?
Kim on bir yedi maaş alıyor?
Niye gözler görmüyor mu?
Bürokratlar.
Kulağı duymuyor mu?
Kim alıyor?
Ya bu iktidarı yürüten adam yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bırakın ya tıraşı ya. Ben bu memleketteyim kardeşim. Bak bir dakika ya, bu memleketi yöneten Ecevit de vardı. Tofaş arabaya biniyordu. Bu halk neredeydi?
Ecevit.
Size elli tane beş yüz tane araba mı almak?
Tamam bir saniye.
Almak.
Cevap vereyim.
Bırak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Beş tane çift maaş mı alacaksınız kardeşim?
Bir dakika.
Efendim ben şu kadar dünya lideriyim işte bu adamla. Geldi huzur bulduk, huzur. Yaşasın. Ne verdi? Ne verdi? Ne etti?
Hayır niye tartışıyorlar ki? Neden yani?
Ne verdi? Ne etti? Boş ver yok.
Aç yok, aç yok. Keriz var bu ülkede, keriz. Bak arabalara bak, arabalara.
Herkeste para var.
Dur dur. Sakin. Herkes yemeği dışarıda
Hayır sanki de öyle bir kanal, sanki Kanal D'de canlı yayındalar da hepsi bir çaba.
yiyor. Ne açı be? Aç yok bu ülkede.
Evinde yemek yemiyor kimse.
Doğru diyor amca ya. Adam en büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı. En büyük iyiliği Ayasofya'yı açmakta yaptı bu adam. Bu adam... Bir dakika, ver bana. Bu adam... Bu adam, bu adam hata yapsa bile benim gözümde yok. Ayasofya'yı açmakta en
bir ve dört kalmışımdır. Hakikaten benim P U B G'deki hayatım gibi ama.
büyük.
yirmi sekiz kill.
Sen bir dakika, sen dindar bir hocası da Ayasofya'daki o Mustafa Kalın mıdır nedir? Atatürk'e kafir diyene nerede bu cümlesi alıyor?
Yalan ha, yalan.
Yalan! Hep ne yalan? Ha, siz doğrusunuz, siz doğrusunuz, siz yalancısınız, siz.
Siz, siz ebeden yalansınız, ebeden.
Siz yalancı. Hadi bırak. Aa, yarıya, yarıya gerek yok.
Ebeden yalansınız be.
Ben Atatürk'e, Atatürk'e ölsem de dahi bu sevgiyi kimse atlamaz.
altmış yaşına gelmişsin hala bir ayak.
Diyor. Sen bunlar gözlerin görmüyor mu Avrupa'yı görüyorsun?
Tamam da sen ne biliyorsun ki?
Senin burada ne veriyorlar burada?
Başka yeri ne biliyorsun ki sen?
Ya ben biliyorum işte.
iki bin on üç gezi öncesi enflasyona bak.
Tamam.
Bir de şimdiki yerine bak.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Hani kanatlanmış uçuyordun senin Tayyip'in hani niye?
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Abicim, şimdi bir şey
Uçuyorduk, siz durdurdunuz.
E ya nerede uçuyorduk? Niye durduran mı var?
Trump'ın yanında olursan, Biden, Biden'ın yanında olursan,
Trump'ı ne?
Onlar orada, ben buradayım.
Kılıçdaroğlu'nun yanında olursan belanızı bulursunuz.
Sen öyle diyorsan sandığı getir, Kılıçdaroğlu'nun yanındayım, yine Kılıçdaroğlu.
Tamam. O zaman
dokuz seçim kaybetmiş adamı destekliyorsun. Nasıl Türkiye yükselecek?
Ulan şu memleketin tank vali satılmayan bir şey yok.
Kanal İstanbul yapılıyor.
Hepsini söyle. Kanal İstanbul basın. Sen millet aç. Sandığı getir. Referanduma gir.
Evet. Evet. Evet, gerçekten evet. Dayılar beni hayattan soğuttu amına.